İyi günler. Bugün karşımızda tam bir hafta önce almış olduğumuz FİAT Egea'mız var.
Hold up.
Öncelikle aracımız bir dört Easy paket. doksan beş beygir. Değil mi?
Doğrudur.
Doğrudur. Kırmızı renk. Bu renk daha yeni çıkmış. Önceki bordo rengini kaldırmışlar. Artık böyle bir ne kırmızısı?
Tutku kırmızı diye geçiyor.
Kırmızısı geliyor artık. Araç boş paket. Ekstrası sis farı var. Çelik jantı var.
Krom aksesuarlar.
Seramik var. Krom aksesuarı var. Bir de uygulaması var. Yol arkadaşın uygulaması var yanında ekstra.
Evet.
Bunların hepsi kaç para tuttu? sekiz bin lira yakın aşağı yukarı bir tuttu.
Evet.
Biraz maliyetli ama. Araç bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir dıştan şöyle bir aracı yavaş yavaş inceleyelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi aracımızın dışarısından en ince ayrıntısına kadar sizler için dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şu ızgaradan başlayalım isterseniz. Şu ızgara bir üst paketlerinde, Urban Plus'ta ve Launch'ta ve Mirror paketlerinde bunlar krom set halinde geliyor. Fakat bizim aracımız Easy paket olduğu için bu piyano black kaplı. Şu anda da e, sosyal medya gruplarında birçok yerde takip ettiğimizde arkadaşlarımız bu ızgarayı kromdan piyano black'e geçmek isterler. Biz de aracımızın rengi kırmızı olduğu için kırmızı ile siyahın uyumu güzel olacağını düşündük ve bu şekilde piyano black olarak aldık. Daha sonrasında aracımızın ön kaputu tasarım oyunlarına sahip, ev sahipliği yapıyor. Şurada bir e, çukur ve sağ tarafında da bir çukur, orta kısmında da çıkıntı mevcut. Bu çıkıntı aynı şekilde tavandan şu şekilde devam ediyor. Yani ön kaputtaki çıkıntı tavanda çukur olarak devam ediyor. Tavanda iki yan tarafında, sağ ve sol tarafında göreceksiniz şöyle şu şekilde. Bunlara çıkıntılı bir şekilde. Bunları Fiat yetkilileri aracın aerodinamiğini arttırmak için e, çalıştıklarını söylemişlerdi. Daha sonrasında aracımızın farları halojen far. E, bir üst paketinde Urban Plus'ta, Mirror'da ve Launch paketlerinde mercekli ve led tipi gündüz farları geliyor. Bizim aracımız en boş paket Easy olduğu için aracın kapılarını açtığında e, gündüz farları bu araçta da yanıyor. Açalım aracın kapılarını.
Şöyle şu şekilde sizi bir karşılama yapıyor. Aracın sis lambaları üzerinde yoktu. Araç Easy paket olduğu için sis lambalarını biz ekstra donanım ve fiyat bedeliyle satın aldık. Sis lambasının etrafında görmüş olduğunuz bu krom set de e, opsiyonlar arasındadır. Evet arkadaşlar, aracımızın jantlarına geldiğimizde lastiklerimiz Bridgestone marka yüz doksan beş altmış beş R on beş ebatında. Bu jantların on sekiz inç olanları e, Egea hatchback'lerde sport paketlerinde bulunuyor. Onlardan esinlenerek bu araca konulmuş sanırım. Herkes aracın jantlarının fiyatını sormuş. Tam olarak jantların fiyatını bilmediğimiz için e, faturada toplam opsiyonel fiyatları vardı aracın. E, tahminimizce aracın jant fiyatları üç bin beş yüz T L ile dört bin T L arasında olacağını tahmin ediyorum. Bu şekilde devam edelim. Aracımızın sinyalleri çamurluklara monte edilmiş. Bu Egea'ların hiçbirinde yan dikiz aynalarında bulunmuyor. Şöyle şu şekilde devam edelim. Kapı kolları bütün Egea modellerinde krom olarak geliyor. Cam çerçeveleri etrafında görmüş olduğunuz kromlar bizim ekstra bedel karşılığında satın aldığımız opsiyonlar. Aynı şekilde kapının alt tarafında bulunan şu krom çıta da krom set olarak toplu halde satılıyor. Şöyle arka tarafına geldiğimizde aracımızın selamlama şekli arka tarafında da bizi karşılıyor. Ön tarafta gündüz farları, kapıları açtığınız zaman da siz aracın içerisine gir, girene kadar bu lambalar sürekli yanar. Aracın içine girip kapıyı kapattığınız zaman da lambalar kendisi söner. Sis lambalarının etrafında bulunan şu krom setler ve bagaj, bagajın üzerinde bulunan şu krom çıta da aynı zamanda ekstra bedel karşılığında alınan bir opsiyoneldir.
Park sensörü.
Aynı zamanda park sensörleri de e, Easy pakette bulunmadığı için biz aracımıza park sensörü de monte ettirdik. Şöyle yan taraftan da sizin için geçelim. Aracın rengi kendini son derece belli eden bir renk. Birazcık da iddialı bir renk olmuş. Şöyle benzin kapağını açtığımızda benzin kapağında herhangi bir kilit, anahtar ve benzeri şey bulunmuyor arkadaşlar. Üzerine bastığınız zaman direkt kapağı açılıyor. Şöyle bir kez daha göstereyim. Üzerine bastırıp bir kere şu şekilde açıyoruz. Buraya hiçbir şekilde kilit mekanizması var. Benzin pompası için ayarlanmış burası. Fiat fabrikası yetkilileri bu şekilde bir açıklama yapmışlar arkadaşlar. Buraya hiçbir şekilde mazot pompasının girmediğini söylendi. Biz aracı aldığımızda bunu denedik. Hakikaten de e, mazot pompası hiçbir şekilde buraya girmiyor. Bu güzel bir çalışma. Yanlış yakıt alım, alımlarını minimuma indirebilir. Şimdi isterseniz aracımızın bagajına geçelim. Anahtardan iki kere anahtarın şu tuşuna, bagaj açma tuşuna bastığınızda Basalım. Bagaj kendisi kalkar. Her ne kadar otomatik bagaj kapağı olmasa da aracımızda bu özellik de onu andırıyor. Aracımızda en çok e, şikayet edilen nokta şurada bir tutamak bulunmaması. Fakat bu hiçbir sedan modelinde bulunmuyor. Bagajımızın kapasitesi beş yüz yirmi litre olarak e, açıklanmıştır arkadaşlar. Birazcık bagajımız dağınık. Kusurumuza bakmayın. Kapatırken de burada herhangi bir tutamak olmadığı için ellerimiz birazcık buradan böyle kirlenme eğilimi gerçekleştiriyor. Fakat kolayca kapanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın motor kaputunu açaraktan motoru sizler için anlatalım. Evet arkadaşlar, birçok markada bulunmayan kaput altı izolasyon Fiat markasında en boş başlangıç paketi diye tabir ettiğimiz Easy modellerinde de bunu kullanmış. Fiat yetkililerini buradan tebrik ediyoruz. Aracımız bir dört motor, Fire motor diye geçiyor. doksan beş beygirlik ve yüz yirmi yedi Newton metre tork üretiyor. altı ileri manuel şanzımanla besleniyor. Aracımız atmosferik bir motor. Yakıt tüketimi e, daha videosu çekmedik fakat bunların için de video çekeceğiz. İlk etapta aracı sıfır kilometre aldığınız zaman da yakıtı birazcık fazla. Onu hep en fikir olalım. Fakat benzin fiyatlarının da pahalı olduğunu düşünürsek aracın yakması gayet normal. Şurada i butonunun üzerine e, daha önce çekmiş olduğumuz video var. Yağ yakma videosununla alakalı. Onu da i butonuna basıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu aracın yağ yaktığını söyleniyordu fakat biz test ettik, denedik. Her ne kadar kilometremiz çok düşük olsa da, aracı daha yeni almış olsak da aracımız yağ yakmadığını gördük.
Deneriz daha ya.
Tabii ki bunun devamı gelecek. beş yüz kilometrede, bin kilometrede, beş bin kilometrede bunların devamı gelecek. Sizler için bunları paylaşacağız. Aracımızın motoru bu şekilde. Bu araca ekstradan benim izlenimlerim, izlemiş olduğum videolarda, YouTube videolarında diğer arkadaşlarımı izlediğimde aracın şu bölmesine plastik bir aksam taktıklarını söylediler. Ve aynı zamanda şuraya kaput altı lastiği diye geçiyor arkadaşlar. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Ben bayiye giderken teslim aldığımda e, yoktu. Tabii niye almadınız diye soracak olursanız eğer, bayinin elinde bulunmadığı için sipariş de geldiği için bu parçalar bayinin elinde yoktu. Bir sonraki geldiğinizde bir gün önceden ararsanız bize sipariş veririz diye söylenmişti. Ancak bunu size şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bir arkadaşımız YouTube'da e, bunu aracı yıkadığı zaman da içeri aşırı şekilde su aldığını söylemişti. Biz daha henüz aracımızı daha yıkamadık. Test etmedik bunu. Bunu da sizin için test edeceğiz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar. İçerisinden devam edelim aracın isterseniz. Bu araç iki bin on beş yılında Türkiye yollarına piyasaya sürüldü. Bu aracın torpidosu şu anda Easy paket olduğu için bu şekilde dizayn edilmiştir. iki bin on beş yılında da aynı şekilde bu, bu şekilde piyasaya sürülen Egea markası Urban Plus, Mirror ve Lounge paketinde torpido dizaynı birazcık değişiyor. Değişiyordan kastım şu bombeli tasarım burada bitip şuraya bir dokunmatik ekran geliyor.
Bunların fiyatlarını size daha sonra anlatacağız. Bizzat bayilere gidip çekeceğiz bunları. Easy ile Urban Plus'ın, Urban Plus'ın Mirror paketin karşılaştırma videoları size gelecek. Ne gibi fark var? Alınır mı, alınmaz mı? Biz niye Egea'yı tercih ettik? Bunların videoları size tek tek gelecek arkadaşlar. Videomuza geri dönecek olursak ilk iki bin on beş yılında bu aracın torpidosu sert plastikti. Kapı kollarında kullanılan sert plastiğin aynısını torpidoda kullanmışlar. Fakat iki bin on sekiz yılında bu araç makyaj gördüğünde torpido dizaynı komple değişti. Yani Fiat müşteri şikayetlerini dikkate alaraktan aracı dizayn etti. Şu anda bizim aracımızın da malzeme kalitesi oldukça torpido kısmı yumuşak. Tabii ki aşağılara indiğimiz zaman da sert plastik malzemeler bizi karşılıyor. Buradan devam edecek olursak arkadaşlar, bizim aracımız Easy paket olduğu için sadece şu kısımda, e, yol bilgisayarını takip edebileceğimiz bir nokta var. Bir de aracımızda fabrikasyon olaraktan Bluetooth'la bağlanma sistemi var. Fakat Bluetooth'la sadece telefonla görüşme yapabildiğimiz için ekstradan telefonumuza müzik dinleyemiyoruz arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Farlar dediğim gibi gündüz farlar kendiliğinden aracı kapıları açtığınız zaman da çalışır. E, far tuşu bir kere açtığımız zaman da farlar devreye girer. Silecek tuşu da aynı şekilde, e, devreye girer. Aracımızda otuz, altmış ve doksan saniyelerde follow me, yani eve kadar takip et özelliği var aracımızda. Ee, daha sonrasında buraya geçtiğimiz zaman da burada bir City modu var. City modunu şiddetle tavsiye ederim. Daha önce hiçbir Fiat arabası kullanmamış olmama rağmen, e, bunu ilk deneyimim benim. E, bence gayet de güzel bir teknoloji olmuş buradaki City modu. Aracımızın direksiyonu elektronik bir direksiyon olduğu için arkadaşlar City moduna bastığınız zaman da özellikle şehir içlerinde direksiyon bir tık daha yumuşayaraktan, e, daha kullanışlı hale geliyor. Fakat uzun yolda siz bunu kapatmayı unuttunuz. Kendi kendine devreden çıkma özelliği yok. Fakat sadece burada ışığı yanar, kendi kendine devreden çıkar. Yani direksiyon gene sertleşir uzun yollarda. Burada bagaj açma tuşunu görüyorsunuz. Buradan bastığınız zaman da bagajı buradan açabilirsiniz. Aynı zamanda kumandanın üzerinden iki kere bastığınız zaman da bagaj açılır. Bir de bagajın üzerinde açma tuşu var. Aynı zamanda tek tuşla bastığınız zaman da bagaj kendisi kalkar. Burada kapı kilitleme tuşumuz, dörtlü flaşörümüz ve yana iki E B, ön iki E B'mizin buradan kontrolünü gerçekleştirebiliyoruz. Aracımız Easy paket olduğu için manuel bir klimamız mevcut arkadaşlar. Sıcaklığı kontrol ettiğimiz nokta, fan şeritini kontrol ettiğimiz bölüm ve burada da yönlendirme tuşlarını görüyoruz burada. Ee, klima tuşu içteki havayı sirkülasyon etmek için yarayan bir tuş. Bu da arka cam rezidansı. Araç Easy paket olmasına rağmen on iki volt çakmaklık çıkışı, U S B flash bellek takmaya yer. Araç, e, Fiat markası, daha doğrusu böyle söyleyeyim, Fiat markası bunlara yer vermiş. E, şuradaki çıkıntıyı Facebook'ta, e, birkaç yorumda bunları gördüm. Şuradaki çıkıntıyı, yani şunu arkadaşlarımız sormuş birçok kez. Bu arkadaşlar aracın içindeki sıcaklığı ölçüyormuş. Bunu ben bizzat bayiye de sorduğumda aracın içindeki sıcaklığı ölçüp size burada da sıcaklığı gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi ise kaldığımız yerden tekrar devam edelim. Aracımızda Easy paket olduğu için, e, güneşliklerinde sürücü tarafında herhangi bir Ayna ve benzeri aydınlatma ışığı yok. Fakat yolcu tarafına baktığımız zaman da bir çeşit ayna, burada aydınlatma lambası bulunmuyor. Fiat'ın eksi yönlerinden bir tanesi de bu. Bir de aracımızın sadece yolcu tarafında bir tutamak var mevcut. Fakat diğer yanlarda tutamak mevcut değil. Sadece askı açma aparatları mevcut. Şoför tarafında da herhangi bir şey yok. Bu da Fiat markasının bir eksi yönü. Orta konsola geldiğimiz zaman da ise arkadaşlar, orta konsolumuz ileri geri oynayabiliyor. İçerisini açtığımız zaman da gayet büyük. Biz iki tane gözlük ve bir ruhsatımızı oraya koyduğumuzda ikisini de rahat bir şekilde aldı. Aracın koltuk döşemelerine gelecek olursak, koltuk döşemeleri Easy pakette bu şekilde geliyor arkadaşlar. Urban Plus, Mirror ve Lounge'da bunlar değişiyor. Ee, bir de gözlemlediğim kadarıyla size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Urban Plus'ta şu krom, torpidodaki şu krom Urban Plus'ta da aynı şekilde geliyor. Fakat Mirror paketlerinde bu tamamen siyah olarak geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi de size kadranını gösterelim. Aynı zamanda anahtarımızı şöyle göstereyim ben size. Anahtarımız sustalı bir anahtar. Şu Fiat amblemine bastığımız zaman da kapılarımız kilitlenir. Şu anda olduğu gibi. Buradan kapılarımızı açarız. Bagajımızı açma tuşu. Anahtarı yuvasına soktuğumuz zaman da, aynı zamanda aracın kontağını açtığınız zaman da debriyaja basmadan aracımız çalışmaz. Kadran selamlamamız mevcut. Bu çok güzel bir özellik arkadaşlar. Çoğu markada bu bulunmuyor. Ve aynı zamanda arka plan rengi beyaz renk olduğu için aracın kontağını açtığımız zaman da şöyle size bir kez daha göstereyim. Işık yavaş yavaş yanıyor. Şöyle yavaş yavaş ışık geliyor ve hoş bir ışıklandırma oluyor. Sizi kadran selamlama karşılıyor ve marşa bastığım zaman da sesi de gayet tatminkar. Aracımızın dört camı otomatik. Bu çoğu markada bulunmuyor. Özellikle e, rakip firması Renault markasında çoğu modelinde e, arka camlar kollu olarak geliyor. Bu şahsen benim sevmediğim bir özellik. E, yüz bin T L üzerinde rakamdan çıktığımız zaman da arka camların kollu olması insanları birazcık rahatsız edebiliyor. Şöyle yakından çekelim arkadaşlar. Yan aynalarımız elektrikli. E, bu da aynı şekilde diğer markalarda bulunmayan bir özellik. Sadece şoför kapısı tek tuşla aşağı iner, tek tuşla yukarı kalkar. Diğer kapıların hepsinde de bu tek tuşla aşağı inme modeli mevcut. Fakat yukarı kalkma durumu mevcut değil. Biz az önce aracımızı test ettiğimizde yan taraftaki camı da tek tuşla aşağı indirebildik. Fakat tek tuşla yukarı kalkma özelliği maalesef ki yok. Aracın malzeme kalitesine gelecek olursak eğer ki arkadaşlar, kapılarında sert plastik kullanılmış. Şuralar sert. Bir üst paket Urban Plus'ta Mirror ve Lounge paketlerinde ise sadece değişen kısım şu kısım arkadaşlar. Şuraya, şuraya bir kumaş döşeme geliyor. Buradaki plastik aksam birebir aynı. Parça birebir aynı. Bir de sadece şuradaki kapı açma kolları değişiyor.
Şu kollar değişiyor değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun. Şurası bir krom oluyor. Ekstra bunları aldığınız zaman da Mirror paketle arasında, pardon, e, Easy ile Urban Plus arasında ki fiyat farkını size ilerleyen zamanda bizzat test ederekten anlatacağız.
Şu alt taraf geniş mi?
Şurada alt taraf arkadaşlar bayağı bir geniş.
Şöyle şuraya yarım litre su iki tane rahat bir şekilde giriyor. Belki bir buçuk litre de girebilir buraya. Yanımızda olmak için pek deneyemedik. Ee, aracımızın biz opsiyonlara dair olarak şu kapı eşiklerini istedik. Hatta ve hatta bunları biz e, bayimizden rica ettik. Cam filmlerini ve bu krom çıtaları bayi bize hediye olarak uyguladı arkadaşlar. Bunları da bayinize birazcık çamur yaparaktan siz de isteyebilirsiniz. Bu kısma geldiğimizde ise e, aracımızın, bizim aracımız Easy paket olduğu için sadece arka sis lambası tuşu var. Fakat ön sis lambası da biz fabrikasyon olarak takıldı bu araca. Fabrikasyona takıldığı için de buraya harici bir tuş gelmeyerekten buraya bastığımız zaman da hem ön sis farları hem arka sis farları aynı anda yanıyor. Yani birbirinden bağımsız olarak çalışmıyor. Diyeceksiniz ki aracınız Easy paket. Ne gibi donanımlar fabrikasyon olarak elinize geldi sizin? Biz aracı almaya gittiğimizde aracımızın ilk olarak fabrikadan çelik jantı, sis lambası, park sensörü araçtan fabrikasyon olarak bunlar bayiye geldi. Bayide uygulanan uygulamalar ise cam filmi, e, krom aksesuarlar ve seramik kaplamalar. Bayide uygulanan uygulamalar bunlar. Araç bayiye geldiğinde size şunları söyleyeyim arkadaşlar.
Aynen.
Ben e, birçok kez video izledim ve bayi satış temsilcimle birçok kez telefonda görüştüğümde istinaden araç bayi ilk olarak geldiğinde araç tırdan indirilip temizlenip e, alt kısma indirildi. Aracın krom aksesuarları monte edildikten sonra seramik kaplamaya gitti. Yani Fiat bayisinde arkadaşlar bütün hizmetler mevcut. Şu anda bütün Fiat bayilerinde, benim gözlemlediğim bütün Fiat bayilerinde seramik kaplama, cam filmi mevcut. Bizim almış olduğumuz Balıkesir Karahallılar bayinde bu uygulamalar mevcut arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda e, yukarıdan i butonundan tıklayabilirsiniz. Araç teslimatıyla alakalı kardeşim bizzat size video çekip bunları paylaştığında Fiat'ın bizi ne kadar memnun ettiğini ve bizi üzmediğini kendisi bizzat söylemişti zaten.
Özellikle Karahallı bayisinden kimdi? Sibel Hanım.
Evet, Sibel Güven. Kendisine buradan teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın arka kısmına geçtik. Arka kısmında size baş ve diz mesafesini göstereceğim buradan. Bu aracın şoför koltuğu benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı, benim boyum bir seksen. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde oturduğunuz zaman da burada aşağı yukarı dört parmağa yakın e, bir diz mesafesi mevcut. Baş mesafesi ise hemen hemen dört parmak desek yeridir. C segmenti bir sedan araba için bence gayet ideal bir e, baş ve diz mesafesi mevcut bu araçta. Her ne kadar tavanında biraz bir aerodinamiği artırmak için oyunlar oynasa da Fiat fabrikası şu şekilde e, tavanında aşağıya doğru bir bombe var. O da belki olmasa biraz daha daha rahat olabilir aracın içi. Aracın arka tarafında iki tane başlıklarımız mevcut. Bu Easy paket olduğu için böyle arkadaşlar. Urban Plus, Mirror ve Lounge paketlerinde burada üç tane başlık geliyor. Urban Plus, Easy paketlerinde gözlemlediğim kadarıyla burada bir kolçak bulunmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunu da size aktarıyorum arkadaşlar hemen. Bu aracı Easy paket olarak normal satın alırsanız eğer ki e, burada aracınızda halı paspas kılıfları geliyor. Fakat bizim anlaşmamıza istinaden bagaj havuzu ve şu paspaslar biz aracı bu şekilde sipariş verdik. Araç ekstra fiyat tabi tutularak fabrikadan bu hale geldi bunlarla beraber.
Ekstra fiyat.
Aracı biz teslim almadan önce sipariş verme aşamasında aracın liste fiyatı yüz on bin T L'ydi. Bizim aracımızda olan az önce anlatmış olduğumuz ekstra donanımlar ve opsiyonlara tabi tutularaktan aracın fatura fiyatı bize yüz on sekiz bin T L olarak biçildi. Bundan sonraki gelecek olan videolarımızda, ee, aracı neden veya nasıl aldığımızı anlatacağız. Neden Fiat markasını tercih ettik? Niye Fiat Egea'yı tercih ettik? Niye sedan veya niye hatchback almadık? Tarzda bu videolarımızın devamı gelecek. E, ve aracımızı bir ay içerisinde nasıl teslim aldık ve biz bu aracı arkadaşlar indirimli olarak aldık. Size de bunların hepsini tek tek anlatacağız. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.